Bodrum'da düzenlenen Turistik İşletmeler Donanımı ve Gıda İhtisas Fuarı başladı. Fuara ilginin az olduğu görüldü. on bir on dört Mart tarihlerinde Marmaris Fuarcılık Organizasyon tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen BODEX Fuarı, Konacık Mahallesi'ndeki Herodot Kültür Merkezi'nde başladı. Fuarın açılış töreni Bodrum Kaymakamı Bekir Yılmaz ve Bodrum Belediyesi Başkan Vekili Tamer Mandalinci'nin katılımıyla yapıldı. Törende konuşan Başkan Vekili Tamer Mandalinci, katılan tüm sektör temsilcilerine teşekkür ederek fuarın hayırlı uğurlu olmasını diledi. Bodrum Kaymakamı Bekir Yılmaz ise düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi. Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından Türkiye'nin farklı noktalarından Bodrum'a gelip stand açan firmaların standları gezildi. Fuarda gıda, endüstriyel mutfak, mobilya, ısıtma ve soğutma sistemleri, ev ve otel tekstili ürünleri standlarda yerlerini aldı. Fuarda Çınar Çevre Sağlığı firmasının üzerinde maske ve koruyucu elbisenin olduğu mankeni ilgi çekti. Firma yetkilisi Olcay Kumral, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Ee, şimdi şöyle, biz ilaçlama yaparken el cep formülizasyonu ilaçları e, kullanırken biz bu giysileri kullanıyoruz. Ama şu anki koronavirüsünden dolayı e, kullandığımız kıyafetler çok ilgisini çekiyor insanların.
Fuar on dört Mart tarihine kadar devam edecek.